Copoint Design'dan herkese merhaba. Bugün Kırıkkale'ye Nazlı Hanım tarafından tasarlanan projemizin mimari tasarımını ekip olarak değerlendireceğiz. İyi seyirler.
Herkese merhaba. Kırıkkale Çelebi'de bin yedi yüz otuz beş metrekarelik bir arsada müşterimizle birlikte klasik, lüks bir tasarım yarattık. E, vaziyet planımızı görüyorsunuz. Bubble diyagramlarımızı görüyoruz. Vaziyet planına baktığımız zaman bin yedi yüz otuz beş metrekarelik arsada eğimli geniş bir alanın en doğru şekilde tasarlamayı hedefledik. Yaya ve araç girişleri aynı kapıdan sağlandı. Oturum alanı çevredeki yapılaşma, manzara ve güneşlenme göz önüne alınarak planlandı. Otopark ve giriş kapısı yan yana yer almakta. Giriş verandası ve galeri boşluğu bu proje için önemliydi. Galeri boşluğunun yanında salon, mutfak ve ebeveyn yatak odası bu katta yer almakta. Üst katta teras alanı, otel konseptli üç tane oda ve her odanın kendine ait bir banyosu bulunmakta. Klasik ve lüks tarzda beyazın asili ve detaylarla zenginleştirilmiş bir cephe tasarımı mevcut. Köşe pencereler bahçe manzarasına hakim olarak planlandı. Veranda alanı geniş tutuldu ve bahçeyle güçlü bir bağlantı kuruldu. Giriş kapısı ihtişamlı ve projeye yakışacak şekilde tasarlandı. Galeri boşluğu ile uyumlu olarak planlandı. Giriş kapısının yanında büyük bir pencere kullanıldı ve merdivenin üstünde de yine bu izi tanımlayan bir pencere planlandı. Girişte yuvarlak kolonlar ve geniş söveler kullanılarak görselliği artırıldı. İşveren tercihiyle pencereler karolajla tercih edildi. Arka cephede tasarım dili korunarak fazla ihtişamdan kaçınıldı. Ferforje ve prekast e, badastel korkuluklar e, kolonlara atıfta bulunacak şekilde tasarlandı. Proje hakkında size söyleyeceklerim bu kadar. Yorum ve görüşlerinizi alabilirim.
Öncelikle elinize sağlık Nazlı Hanım. Projeye baktığımızda gerçekten eğimli ve zor bir arazide, bölgesine göre baktığımız zaman da çevresinden farklı olarak ortaya çıkartmamız gereken bir proje vardı. E tabi bunların hepsini müşterilerimizin istekleri doğrultusunda gerçekleştiriyoruz. Yani böyle eğimli ve zor bir araziyi bence peyzaj mimarımızla beraber güzel kurguladığınızı ve evi konumlandırmak üzerine de peyzajla beraber e, güzel bir bütüncül tasarım yaptığınızı açıkçası görebiliyoruz. Evin mimarisine geçtiğimizde planlama olarak E, gayet geniş alanlara yer verilmiş. E, işte verandadan tutun da salonu, mutfağı, zemin kattaki oturma alanları, üst kata geçtiğimiz zaman üst kattaki yatak alanları, yatma birimleri baya baya güzel olarak kurgulandığını düşünüyorum. Zaten bütün odaları biraz da suite tarzında, hepsinin içerisinde ebeveyn banyosu olacak şekilde e, kurgulamışsınız. E, genel olarak planlama olarak e, güzel bir yönelim ve güzel bir planlama olduğunu düşünüyorum. Evin cephesine geçtiğimiz zaman ise demin de bahsettiğim gibi bölgesine göre fazlasıyla ihtişamlı kalan bir yapı. Yani yapıya baktığımız zaman cephede kullanmış olduğumuz, yer vermiş olduğumuz bu detaylar, özellikle söveyle kullanmış olduğumuz bu detaylar e, bizlere yapıyı fazlasıyla ihtişamlı ve fazlasıyla bütüncül olarak hissettiriyor. E tabi bunları yaparken söveyle beraber cephe oranını, işte saçak silmesini, bunların bir denge oluşturmak gerektiğini düşünüyorum. Bazı noktalarda da baktığımda çok fazla mı acaba farklılaşmış bir çeşide yer verdik gibi mi e, kısmını sorguluyorum. Bunu da nereden sorguluyorum? İşte girişte kullanmış olduğumuz bu kolonlardaki işte oval kolonlar ve kolonların işte saçaklarımızı taşıyacağı yerdeki birleşim yerdeki işçilikleri evin başka yerlerinde görmüyoruz. Bu sefer başka yerlere geçtiğimizde sövelerde farklı detaylar görüyoruz. Biraz bunları bir sorguladım. Onların zaten daha bütüncül duruyor. Bir de örnek veriyorum, salonun köşesinde yapmış olduğumuz bir pencere detayı var. Köşe pencere. Bu köşe pencerede de gördüğüm zaman o cephedeki, örnek veriyorum, verandadan itibaren olan boşluğu ben çok güzel bir şekilde tamamladığını düşünüyorum o köşe pencereyle beraber. Sadece köşe pencerenin üstünde kalan e, söve detayı olmamış olsaydı daha iyi hissederdim. Çünkü söveyi gördüğüm zaman bir kolon arıyor gözüm. E, oradaki köşe penceresinde de kolon olmadığı için e, üstündeki sövenin kaldırılmış olması, hatta terastaki köşedeki e, belki kolonun devamı gibi hissettiğimiz detayı kaldırmış olmamız bu yapıda daha bütüncüllük kazanabilirdi diye düşünüyorum. Onun haricinde kullanmış olduğumuz malzemelerle beraber bu zenginliği fazlasıyla hissedebiliyoruz. Özellikle giriş alanındaki bu yüksek pencereler, hem kapının üst tarafındaki ovallikle beraber yüksek pencere, hem de yan tarafta görmüş olduğumuz oval yüksek pencere e, bizde girişi bence çok görkemli bir şekilde hissettiriyor. E, Genel olarak baktığımız zaman müşterimizin isteklerini vermiş olduğumuz peyzajı ile bütünleşik ve iç mimarisinde gördüğümüzde iç mimarisiyle de bütünleşik bir proje ortaya çıkarttınız. Sizi ve ekibinizi tebrik ediyorum bu konuda. Şimdi yorumlarını almak için sözü mimar arkadaşımız İlknur Hanım'a bırakıyorum.
Elinize sağlık. Gerçekten peyzajla beraber çok güzel bir iş çıkarmışsınız. Yapının bir de en galiba arazinin en üst noktada olması da yapıyı daha bir ihtişamlı göstermiş. Cephelerle ilgili de e, yapı oldukça bence tutarlı e, fikir olarak. İşverenimizin isteklerini de bildiğim için bence isteklerini yüzde yüz karşılamışsınız cephe olarak diyebilirim.
E, ferforjelerin, işte beyaz dokunun, sövelerin çok yakıştığı bir proje olmuş. Ellerinize sağlık. Benim projede dikkatimi çeken kapı girişindeki oval, yani kapının oval penceresiyle merdiven tarafındaki kalan oval pencerenin aynı kodda bitmemesi bir dikkatimi çekiyor. Burada bir hani neden bunu yapıldığını merak ediyorum böyle bir şey. Bunun dışında subasman rengi daha açık bir renk olabilir miydi acaba diye sorguladım. Çünkü yapı çok beyaz. Subasman birazcık gözümü ısırdı orada. Bir de yine ön cepheye gelecek olursak veranda kısmına. Burada dikkatimi çeken şey salonun biraz daha diğer mekanlara göre yüksek gözüküyor. Bu öyle mi bilmiyorum. Yüksekse üst katta bu balkon olarak, teras olarak kullanılmış. Bu nasıl ba- bağlantı sağlandı burada onu merak ettim. Bunun dışında başka bir sorum yok. Emeklerinize sağlık.
Teşekkürler İlknur Hanım. Şimdi yorumlarımızı cevaplaması için sözü Nazlı Hanım'a bırakıyorum.
Yorum ve görüşleriniz için teşekkür ediyorum. Ee, İlk olarak Türker Bey'in bölgesine göre ihtişamlı proje olmasından bahsedeyim. Müşterimiz ilk geldiği andan itibaren beyaz ve böyle ihtişamlı bir ev tasarımı yapma isteği vardı. Bu sebepten bölgesine hiç takılmadan o isteğini yerine getirmek istedi. Çünkü yıllardır bunun hayalini kuruyordu ve bölgesinde de zaten genel olarak daha mütevazi evler olmasına rağmen bölgesinde biraz daha kendini yansıtabileceği bir ev olmasını istedi. Biz de bu şekilde bir tasarıma yöneldik. Bu açıda tam köşe pencerenin üzerindeki söveden bahsetmişsiniz. Bu aslında ilk tasarlarken benim de koyup koymama konusunda kararsız kaldığım bir konuydu. Ama her köşede olduğu için bu sövelerin burada koymadığım zaman bir eksiklik hissettim ve koydum. Hani aslında olmaya da bilir ama o eksikliği hissettiğim için devam etme kararı aldım. Bir de böyle çok fazla söve detayları, çok fazla böyle dokunulmuş ve farklı detaylar gördüğünüzü söylediniz. Biraz bu projelerde böyle fazlalıklarla öne çıkan bir proje. Genelde bu tarz lüks projeler. Ben de aslında bunu yansıtmaya çalıştım. Hani kolonlar, söveler, işte köşe noktalarındaki söveler, yani hepsini bir şekilde o fazlalığı ve o ihtişamı fazlalıkla göstermeye çalıştım. Sebebi buydu. Bazı alanlarda da aslında sövelerde bilerek de farklılaşmaya gittim. Biraz benzer ama farklı sövelere gitmeye çalıştım. Çünkü burada gördüğümüz söveleri burada devam ettirdiğimde o güzel etkiyi alamadığım için iki farklı söve yapma kararı aldım. E, bu alımda da aynı şekilde. E, aslında farklı ama birbirine benzer sövelerde seçmeye çalıştım. Baktığınız zaman buraların kalın ve buranın ince olduğu arada biraz daha e, ince bir detay olan benzer söveler kullanmaya çalıştım. E, İlknur Hanım'ın e, buradaki pencerelerin aynı hizada gelmemesi sorusu vardı. İlknur Hanım yaparken benim de gerçekten acaba bunu böyle yapmasam dediğim noktalardan biri ama mecbur kaldığım durumlardan biri de oldu. Çünkü burada bir galeri boşluğu var ve girişin üst örtüsünü yukarı çıkardığımda e, o kadar iyi bir görsel elde edemedim açıkçası. Aşağı indirdiğim zaman da buradaki galeri boşluğunu kesiyordu buradaki çatıyı. O yüzden biraz orta seviyelerde bırakıp pencereyi bu şekilde çözme kararı aldım. Buraya baktığım zaman da merdiven alanı olduğu için aşağı kadar indiremiyordum maalesef en alt katını.
Üst kotunda da yukarı doğru uzayan bir alan olduğu için iki tane pencereyi böyle aşağıda bıraktığımız zaman üst kattaki holden hiçbir şey göremiyorduk dışarıya dair. Yani galeri boşluğunun bir anlamı olmuyordu. Bu sebepten farklı kotlarda benzer bir dili devam ettirmeye karar verdim. Ee, buradaki su basmanın rengi değişebilir. Ben birazdan mermer bir malzeme kullanmaya çalıştım. Mermer görünümlü. E, müşterimiz zaten büyük ihtimal biraz daha açık ve biraz daha farklı bir malzeme tercih edebilir burada. Ama dediğiniz gibi biraz daha açık olabilirdi. Burada salon acaba yüksek mi diye sorgulamıştınız. E, şöyle yüksek duruyor ama buradaki salonumuz diğer kotlarla aynı. E, sadece işte e, şurada gördüğünüz gibi biraz daha kırk santim burada kullanıldı. Üstüne de biraz daha konuldu. E, buradaki yüz on santimlik o korkuluğu hem buradaki parapette hem de e, buradaki korkulukla sağladık. O yüzden size biraz yükseltilmiş geliyor. Aslında düşünmedim değil. Biraz daha yüksek bir tavan yapıp merdivenle, e, yukarıdaki merdivenle şuradaki, şuraya bir merdiven koyma gibi bir planlamam vardı ama bu merdiveni e, büyük ihtimal salondan görecektik ya da salonu iki kademe bir çatı, e, tavan çözecektik. Bunu da çok istemedim. Temiz bir görüntü istediğim için aynı kotta bıraktım. Ama yine de salonu ihtişamlı biraz ortaya çıkarmak istedim. E, tekrardan teşekkür ediyorum.
Yorumlarınız için teşekkürler Nazlı Hanım. Kırıkkale'ye tasarlanan projemizin mimari tasarım değerlendirmesini ekip olarak tamamlamış bulunmaktayız. Sizler de projemizle ilgili görüşlerinizi yorum yaparak bizlere iletebilirsiniz. Bir sonraki proje değerlendirmelerinde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Sağdaki ve soldaki bağlantılardan da diğer videolarımıza göz atmayı unutmayın. Hoşça kalın.